Ali Karahasanoğlu, Zalim Kemalistler, vicdansız Atatürk istismarcıları. Zalim Kemalistler, vicdansız Atatürk istismarcıları. Ali Karahasanoğlu, düşünce özgürlüğü diyorlar, öyle mi? Ne var ya, ne olmuş iki cümle eleştiri getirdiysek? Ne kibirli adamlarsınız, diyorlar. Eleştiri dedikleri, resmen küfür. Ama öyle gösteriyorlar. Kendileri için küfürler bile serbest olmalı. Peki ya kendilerine eleştiri gelirse? İşte o zaman, gözleri dönüyor. Burunlarından soluyorlar. Canavarlaşıyorlar. Son örneği gazetemizde haftalık yazıları yayınlanan Kenan Alpay. Yoğun doktora çalışmaları sebebiyle uzun süredir yazamıyor. Ama muhteremler kendileri yazıp, kendileri oynuyorlar, Akit'teki yazılarına son verildi, kimsenin yazısına son verildiği falan yok. Masa başı gazetecileri, böyle uydurup, sonra kendileri de, yalanlarına inanıyorlar. Dertleri ne? Kenan Alpay, Kurtuluş Savaşı sonrasında yaşanan gelişmeleri, eleştirel bakış ile yorumluyor. Yanlış yapan Mustafa Kemal de olsa, bir sosyolog olarak, bilimsel analizini de yaparak, eleştirisini esirgemiyor. Muhafazakar insanlarımızın yoğun olarak yaşadığı Üsküdar ilçemizi, alnı secdeli Cumhurbaşkanı'nın partisini beğenmeyip, armudun çöpü, elmanın sapı, diyerek, sonuçta C H P'ye kazandıran bizim mahallenin insanlarının bir vebali olarak, Sinem Dedetaş koltuğa oturur oturmaz. C H P'lilerin Üsküdar'a neler yapacaklarını ardı ardına göstermeye başladı. Üsküdar'da cami önüne açtırdığı Noel çadırı bir yana. Şimdi Ramazan ayında, ahlaksız dansların eğitimini vermek üzere, Afrikalı bir bayanı Üsküdar'a getirmiş. Zincir kıran kadınlar, göbek atarak, bacak göstererek, frikik vererek, vücutlarını teşhir etmenin eğitimini alacaklar. Böylece zincirleri kırmış olacaklar. C H P'li belediye bu faaliyetlerini icra ederken, bir yandan da o belediyede yıllardır hizmet veren memur statüsündeki insanların çetelesini çıkartıyor. Radara takılan bir isim iki bin on üçten bu yana Üsküdar Belediyesi'nde aktif olarak çalışan Kenan Alpay. Belediyede çalışan, mesai saati dışında sivil inisiyatifler için bila bedel koşturan bir aktivist. İsrail'in katliamları yürekleri dağladığında, bakarsınız İsrail Büyükelçiliği önünde bir gösteri ve konuşmacı Kenan Alpay. Fransızların, diğer emperyalistlerin yaptıkları zulümler gündemde ise, bakarsınız protesto gösterisinde Kenan Alpay. Türk halkını bilinçlendirmek için, tarihi günlerimizde yaptığı konuşmalarla, yazılarla, paylaşımlarla, bakarsınız Kenan Alpay, beyinlerde fırtına yaşatmış. Üsküdar Belediyesi, bizim kadromuzda, Kenan Alpay gibi sosyolog, kamuoyunun yakından tanıdığı bir aktivist, insan hakları savunucusu bulunuyor. Kadromuzu, entelektüel başka isimlerle de zenginleştirmek için, bugünden tezi yok adımlar atacağız, demeleri gerekirken.
Bir soruşturma açılıyor. Neymiş? Sosyal medyada yapılmış paylaşımların bazıları Mustafa Kemal'e yönelik aşırı eleştiriler içeriyormuş. Hakkında bir ceza soruşturması yok. Hakkında açılmış bir dava yok. Ama olsun, özgür düşünceden yana olduğunu söyleyen C H P'li belediye, despotluğunu gösteriyor, sosyal medyada yapılmış paylaşım üzerinden disiplin soruşturması açıyor. Başkanlık koltuğuna oturduğunuz belediyede, hafta sonu gece yarısı demeden çalışan, kendisini insan haklarına adamış bir aktivisti, kendisini yetiştirmiş, kamuoyunun yakından tanıdığı bir sosyologu hazır bulmuşuz. Onu etkinlik etkinlik dolaştırıp, Üsküdar'da kamusal hizmetlerinin tabana yayılması için, mahalle mahalle sosyolojik haritasını çıkartalım, diyeceklerine. Kendisine soruşturma açıp, burayı dikkatle okuyunuz. Memuriyetten kesin ihraç talebi ile savunmasını istediler. Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Bu nasıl bir ahlaksızlık, nasıl bir ikiyüzlülük, riyakarlık, sahtekarlıktır? Bu C H P'liler değil mi, kılıç kuşanan teğmenler için, disiplin yönetmeliğinde sekiz tane ceza var. İlk disiplinsizlikte en ağır ceza istenir mi? Diyenler. Bunlar değil mi, fiil ile ceza arasında orantısızlık olmamalı, diyenler. Kenan Alpay'a boş verin kesin ihraç istenmesini, disiplin soruşturma açılması bile, o ülkedeki hukuksuzluğun kanıtıdır. Kenan Alpay'a beyin fırtınası yaşatan tespitleri sebebiyle ödül vereceklerine, kesin ihraç istemi ile soruşturma açıyorlar. Kenan Alpay tınlamıyor bile. İnsan hakları temelli faaliyetlerini sürdürüyor. Çok hassas olduğu, Suriye'de yaşanılan katliamların takipçisi bir insan hakkı savunucusu olarak, Suriye'nin bütünlüğünün sağlanması, Türkiye'deki göçmenlerin de kendi istekleri ile vatanlarına dönmeleri amacıyla yaptığı uyarıcı sosyal medya paylaşımları ve televizyonlardaki yorumları, C H P'li belediye tarafından masaya yatırılıyor. Özellikle Suriye'deki Ahmet El-Şara yönetimine karşı yapılmak istenen altı Mart tarihli darbe sonrasında C H P milletvekili Ali Mahir Başarır'ın, utanılacak ve tehdit içerikli sözlerini yorumlayan Kenan Alpay'a cevap vermekte aciz kalanlar, çareyi, disiplin soruşturması açmakta ve görevden uzaklaştırma kararı vermekte buldular. Utanın Kemalistler! İnsan hakları konusunda ilkeli, tutarlı, objektif ve fedakarca çalışmaları ile adını mazlumların gönlüne yerleştirmiş bir düşünce insanına, bir eylem insanına açtığınız soruşturma, sizin iflasınızın da resmi belgesi olmuştur. Hani sizler, düşünce özgürlüğünden, fikir hürriyetinden yanaydınız? Hani bu iktidar, sizi susturmak istiyordu? yirmi üç yıllık AK Parti iktidarında, hangi memur, küfürsüz sosyal medya paylaşımı sebebiyle bu muameleye tabi tutulmuş? Ne kadar sahtekarsınız, ne kadar ahlaksızsınız, kendi açtığınız disiplin soruşturmaları ile ispatlıyorsunuz.
Belediyede iken bunu yapanlar, Allah korusun merkezi yönetimde iktidara gelirlerse neler yapmazlar ki? Hey, gazeteci kisveli reziller! Hiç utanmadınız mı, Kenan Alpay için, sanki işe gitmeden maaş alıyormuş gibi yaptığınız algı başlıklarını yazarken? Hiç utanmadınız mı, C H P'li belediye başkanının yaptığı açıklamadaki, anılan kamu görevlisinin bir televizyon kanalında ve sosyal medya hesabı üzerinden disiplin yaptırımı gerektiren davranış, beyan ve paylaşımlarına devam ettiği iddiası nedeniyle bunlar hakkında da ayrı bir disiplin soruşturması başlatılmış olup, disiplin soruşturmasına konu paylaşım ve iddiaların ağırlığı ve yoğunluğu dikkate alınarak disiplin soruşturması tamamlanıncaya kadar görevden uzaklaştırılması başkanlıkça uygun görülmüş ve tedbiren görevden uzaklaştırılmasına karar verilmiştir. Cümlelerini destekler tarzda ve tek bir eleştiri kelimesi kullanmadan sitenize koymaya. Böyle midir gazetecilik ahlakı? Böyle midir eleştiriye açık olmak, hür nesiller iddiasında bulunmak? Ne yapmış Kenan Alpay, sizin belediye başkan yardımcılarınızın yaptığı gibi, D H K P'ye usulsüz ihalelerle paramı transfer etmiş. Savunduğunuz C H P'li belediye başkanları gibi, tankerlerle sebze taşıması yapılmış gibi sahte evrak mı düzenlemiş? Sekreterine yanaşan belediye başkanlarınız, ahlaksız içerikli kasetlerle şantaja uğrayan belediye görevlileriniz gibi yüz kızartıcı bir suç mu işlemiş? Sahtekarlar, cevap verin. Maskeleriniz indi, faşistliğinizde, zorbalığınızda, despotluğunuzda tescillendi. Hey, Ekrem İmamoğlu, balonun patladı. Sen, P K K yandaşı isimlere bile destek ziyaretleri yaparken, ilçe belediyesine oturttuğun eski bürokratın, bir düşünce insanının kesin ihraçlı görevden el çektirme kararı vererek, kendisini de, seni de sıfırladı.